AK Parti ve MHP'nin meclise sunacağı yeni seçim yasası ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Az önce söyledim, bir daha söyleyeyim. Kendi açtıkları kuyuya kendi düşecekler. Kuyu eşiyorlar, kendileri düşecek. Bize göre hava hoş, biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Oyu düşen parti kendileri. Bundan en büyük zararı kendileri görecek. AKP ile MHP görecek. Siyasette 2 kere 2 4 etmez. Matematikte 2 kere 2 4 eder ama siyasette 2 kere 2 de her zaman 4 etmez. Sandık geldiği zaman ne olacağını kendileri görürler. İster yasayı değiştirsinler, ister masayı, ister kasayı, ne yaparlarsa yapsınlar. Gidiyorlar, bittiler. Bu millete yoksulluğa, sefalete mahkum ettiler. Ayçiçek yağı kuyruğuna mahkum ettiler. Akaryakıtın fiyatı litresi 20-25 liraları bulmuş. Hala masada oturuyorlar. Siyaset mühendisliği yapıyorlar. Bu millet yemez artık bunu.
Peki erken seçimle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Erken seçimde olması gerekiyor. Kriz ne zaman kriz olduysa, dünyanın hangi ülkesi olursa olsun, nereye giderseniz gidin, kriz olduğu zaman seçim olmuştur, seçim rahatlatmıştır. Tıpkı 2001'de, 2002'de olduğu gibi, tıpkı 99'da olduğu gibi ne zaman bir kriz olursa seçime gidildiğinde o ülke rahatlar. Şu anda bir kriz var mı? Var. Yani AK Parti'nin beceriksiz yönetimi yüzünden var. Üzerine Ukrayna-Rusya savaşta tuz biber ekti. Daha da büyüdü kriz. Tek çare seçim, sandık, milletin hakemliği.
Peki EYT konusuyla ilgili 3600 ek göstergeyle ilgili biliyorsunuz Mayıs'a kaldı. Evet. Onlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı her seçim dönemi öncesi meydanlara çıkıyor, ortağı MHP ile beraber 3600'ü halledeceğiz diyorlar. Efendime söyleyeyim, EYT'lilerin sorunlarını çözeceğiz diyorlar. Hiçbirini çözmediler. Ne oldu? Sayın Bahçeli meydan meydan söz veriyordu. EYT erken yaş, emekli yaşa takılanların sorununu çözeceğiz diyordu. Niye çözemediler? Kaç yıldır iktidarlar. Şimdi seçime giderken milletin ağzına yine bir parmak bal sürecekler. EYT'yi çözeceğiz, 3600 çözeceğiz diyecekler. Ya da çözmek için girişimde bulunacaklar ama tam çözmeyecekler. Milletin oyunu alıp hop ondan sonra tekrar oturacaklar. Bizim iktidarımızda EYT'de 3600'da Türkiye'nin ne kadar sorunu varsa hepsi çözülecek.